Osimhen'in futbol hayatını tehdit eden ölümcül rahatsızlık, Kvara'nın hayatını değiştiren savaş, Kim Min-jae'yi ameliyat masasına yatıran kalp rahatsızlığı. Spalletti'nin idaresinde İtalya'nın güneyinde kopan kasırga tüm Avrupa'da konuşuluyor. Maradona'dan beri ligde şampiyonluğa hasret olan Napoli mutlu son için gün sayıyor. Güneyliler kendilerinden daha zengin Juventus, Inter ve Milan'ı kendilerine has transfer stratejileriyle alt ediyor. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz seksen ikide Barcelona'ya o dönemin dünya rekoru karşılığında giden Maradona, Katalan başkentinde bekleneni veremedikten sonra başka bir dünya rekoru kırarak Napoli'ye transfer olmuştu. O güne kadar sadece iki İtalya Kupası kazanabilmiş kulübün de ondan beklentisi çoktu. San Paolo Stadyumunda yetmiş beş bin kişinin toplandığı imza töreninde yaşananlar bir kentle bir insanın yaşadığı aşk filminin ilk fragmanıydı. beş Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtte basın mensuplarına takdim edildiği salonun tavanındaki mazgaldan ona tezahürat yapan taraftar inanılmazdı. İtalya'nın en fakir şehirlerinden birinde sorun çoktu fakat artık Maradona'ları vardı. Sanki gökten inmişti, herkesin beklediği bir ilah gibiydi. Aslında şehri şampiyonluktan çok önce yaptığı bir hareketle fethetmişti. Kulüp hasta bir çocuk yararına düzenlenecek gösteri maçını reddedince arkadaşlarıyla birlikte çocuğun evinin dibinde sahne almış, gerekli para bu sayede toplanmıştı. Napoli onu öz evladı gibi görmeye, o da Napoli'yi yuvası gibi hissetmeye başlamıştı. Hasat mevsimi yakındı. bin dokuz yüz seksen altıda Dünya Kupası tarihinin en iyi performansını göstererek Arjantin'i zafere taşıyan Maestro, ertesi yıl başka bir destana imzasını atıyordu. Napoli, takımın skor yükünü çeken efsane sayesinde tarihinde ilk kez Serie A'da taçlanmıştı. San Paolo Stadyumunda oynanan şampiyonluk maçı sırasında sokakta kimsecikler yoktu. Kuzey'in büyük şehirleri tarafından hep aşağılanan o fakir kent bin dokuz yüz seksen yedide sonunda gülmüştü. Mayıs'taki lig şampiyonluğunu Haziran'da gelen İtalya Kupası takip etmişti. Ertesi sezon Milan Serie A'da ipi göğüslerken Napoli ikinciydi. bin dokuz yüz seksen dokuzda camia bu sefer Avrupa'da zafere ulaşıyordu. Tangocu Güney Amerikalı saz arkadaşları Careca ve Alemao ile birlikte takımını UEFA Kupası'na taşımıştı. Ligdeki ikinciliğin haber değeri yoktu. İtalya Kupası'nda Sampdoria'ya kaybedilen finale şaşıran çoktu. bin dokuz yüz doksanda Milan'ı geride bırakan Napoli ikinci şampiyonluğunu alırken takımın en golcüsü Maradona'ydı. Başrol hep ondaydı. Çalkantılı yaşantısı, skandalları, mafyaya yakınlığı derken uyuşturucu kullandığı için on beş ay ceza alan süper yıldız sonradan Sevilla'ya gidecekti. O bir şehir için aşk demekti. bin dokuz yüz doksandan beri beklenen şampiyonluk artık onun ismini taşıyan statta öyle coşkulu kutlanacak ki.
Diego Armando
Maradona'nın vedasından sonra kentte hüzün hakimdi. Futbol takımı yavaş yavaş zirveden uzaklaşıyor, Zola, Ferrera ve Careca gibi yıldızlar bir bir kulüpten ayrılıyordu. bin dokuz yüz doksan ikideki dördüncülükten sonra camia iki bin onlara kadar benzer bir dereceyi rüyasında görüyordu. Avrupa kupalarına on dört sezon katılamamak cabasıydı. bin dokuz yüz doksan yedide İtalya Kupası'nı finalde Vicenza'ya kaybeden Napoli, ertesi sene Serie B'ye düşmüştü. Bir türlü belini doğrultamayan Maviler arada bir sezon Serie A görse de beş yıl ikinci küme tozu yuttuktan sonra üçüncü lige düşmüştü. Ekonomik olarak da çöken kulüp iki bin dört yazında iflas ediyordu. Film yapımcısı Aurelio De Laurentiis devreye girmese kapılarına kilit vurulacaktı. Napoli'yi satın alan De Laurentiis üç sezonda takımın Serie C'den tekrar Serie A'ya çıkmasını sağlamıştı. Bir zamanlar büyük düşler gören camia tekrar ait olduğu arenadaydı. dokuz yıllık kabus noktalanmıştı. Serie A'ya tekrar çıktıkları iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda beş buçuk milyon avroya transfer ettikleri yirmi yaşındaki Slovak Marek Hamšík kulüp tarihinin en golcü oyuncusu olacak. Tesadüf bu ya, bugün Trabzonspor'da forma giyen yıldızın rekorunu artık Galatasaray tribünlerinin sevgilisi Mertens kıracaktı. Walter Mazzarri'nin teknik direktörlük koltuğuna oturmasıyla yükseliş başlıyordu. Palermo'dan alınan Edinson Cavani gol olup yağıyor, kulüp hep Avrupa kupalarına gidiyordu. iki bin on bir on iki sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Napoli gruptan çıksa da son on altıda uzatmalarda boyun eğdikleri Chelsea kupayı alacaktı. iki bin on ikide Juventus'u devirerek yirmi beş yıllık İtalya Kupası hasretini dindiren takımda o gün sahaya kimler ayak basmamıştı ki? Galatasaray'dan gelen kaleci Morgan De Sanctis, Napoli'den Galatasaray'a transfer olacak Blerim Dzemaili, kariyerine Adana'da devam eden Gökhan İnler, sonradan yine Galatasaraylı olan Goran Pandev. Ertesi yıl Napoli Juventus'un ardından ikinci olurken gol kralı Cavani altmış dört milyon avro karşılığında Paris Saint-Germain'in yolunu tutuyordu. Mazzarri gitmiş, Rafael Benitez gelmişti. Rotasyon kavramını tüm dünyaya öğreten İspanyol hocayla iki bin on dörtte kazanılan İtalya Kupası iyi bir başlangıçtı. Finalde Mertens de Fiorentina'ya gol atmıştı. iki bin on dört on beş sezonunda Avrupa Ligi'nde uzun bir yola çıkan Napoli yarı finalde Dnipro'ya elenmişti. Teslim oldukları Yevhen Seleznov daha sonra yıllarca ülkemizde forma giyecekti. Benitez'in Real Madrid'in başına geçmesinden sonra teknik direktörlük koltuğuna Maurizio Sarri oturuyordu.
Gençliğinde bir yandan bankada çalışırken diğer taraftan minicik takımları çalıştıran Sarri, kırkında seçimini yapıp kalbinin sesini dinlemişti. Emekli bankacı tıpkı Luciano Spalletti gibi Empoli apoletliydi. Napoli'de doğan, sonra bankacılık sayesinde Avrupa'nın değişik ülkelerinde çalışan teknik direktör camiaya yeniden büyük düşler gördürüyordu. Arka arkaya gelen ikincilikler, üçüncülükler derken Maviler adından tüm dünyada bahsettiriyordu. iki bin on yedi on sekiz sezonunda topladıkları doksan bir puan rekordu. Fakat şampiyon yine Juventus'tu. Carlo Ancelotti'yi kulübe getiren yönetim artık şampiyonluk istiyordu. Fakat Şampiyonlar Ligi'nin fatihiyle de ikincilik yine aşılamıyordu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda alınan kötü sonuçlardan sonra Ancelotti gitmiş, Gennaro Gattuso gelmişti. Onun döneminde kazanılan iki bin yirmi İtalya Kupası camiaya yetmemiş, ertesi yıl Spalletti takımın başına getirilmişti. İlk sezonunda Napoli'yi üçüncülüğe taşıyan hoca Şampiyonlar Ligi biletini de cebine koymuştu. Yazın Koulibaly, Mertens, Fabian Ruiz ve kaptan Lorenzo Insigne ile vedalaşan Spalletti takıma kattığı yeni yüzlerle yenilmez armada kuruyordu. altmışını devirmiş hocanın dokunuşlarıyla takım mükemmelleşiyor, yıllar sonra şampiyonluk şarkıları söylenmeye başlıyordu. Napoli son yıllarda yaptığı transfer hamleleriyle diğerlerinden ayrılıyor. Şampiyonluk yolundaki rakiplerinden farklı olarak yöneldikleri pazarlar dikkat çekiyor. Türkiye'den alınan Elif Elmas ve Kim Min-jae, Gürcistan'dan getirilen Kvara, İspanya'da ve İtalya'da kendilerini gösterdikten sonra takıma kazandırılan Orta Avrupalılar. Küçük eşekler lakabıyla da bilinen kulübün son dönemdeki transferlerini konuşmalı, nasıl büyüdüklerini anlamaya çalışmalı. Meret, Udinese altyapısının ürünü. yirmi altı milyon avroya transfer edilen bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu file bekçisi, milli takımda da Donnarumma'nın yedeği durumunda. David Ospina'dan eldivenleri kapan Meret, yıllarca kaleyi koruyacak gibi duruyor. Bakıldığında Napoli tarihinde en çok para ödenen on oyuncudan en ciddi zarar ettiği iki futbolcu da stoper. iki bin on altıda Torino'dan yirmi bir milyon avroya gelen Maksimovic, iki bin yirmi birde Genova'ya bedavaya gitmişti. Manolas ise Roma'dan yüksek bir meblağa transfer edilip sudan ucuza Olympiakos'a yollanmıştı. Simone Verdi yirmi iki milyona Torino'ya satılırken Fabian Ruiz yirmi üç milyon avro karşılığında Paris Saint-Germain'le olmuştu.
Bu futbolculardan zarar azdı. Milik eğer dizlerinden çekmese kuvvetle muhtemel kulübe kar ettirenler arasında anılacaktı. Yeri gelmişken kulüp tarihinin rekor satışlarını anımsatmalı. iki bin on altıda Higuain'i Juventus'a doksan milyon avroya satan Napoli, iki bin on üçte Cavani'den altmış dört, iki bin on sekizde de Jorginho'nun Chelsea'ye gidişinden elli yedi milyon avro almıştı. Tabii Osimhen ve Kvara hatırlanınca bu rekorlar tarihe karışacak gibi gözüküyor. Hamşik'ten sonra Napoli formasıyla yüz maça çıkmaya hazırlanan ikinci Slovak olan Stanislav Lobotka, Spalletti'nin elinde başka bir oyuncuya dönüşmüşe benziyor. Ocak iki bin yirmide Celta Vigo'dan yirmi milyona transfer edilen ön libero tam bir görev adamı olarak dikkat çekiyor. Gol atmayı pek sevmiyor. Empoli'den iki bin on dokuzda sekiz milyon avroya alınan Di Lorenzo'nun bugün piyasa değeri Transfermarkt'ta yirmi beş milyon gözüküyor. Udinese'den on altı milyona transfer edilen Zielinski yıllardır orta sahada takımın yükünü çekiyor. Kulübe adımını attığı iki bin on altıdan bu yana oynadığı tüm sezonlarda her kulvarda kırk maçı aşan Polonyalı tam bir istikrar abidesi. iki bin yirmi iki yazında Fulham'dan on altı milyon avroya alınan Frank Anguissa, Spalletti'nin elinde değerini katlamış durumda. Kamerunlu orta saha oyuncusu iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda da sahne almıştı. P S V'den yaklaşık kırk beş milyon avroya transfer edilen Lozano, iki bin on dokuzdan bu yana takımda forma giyiyor. iki bin yirmi yirmi bir sezonunu rüya gibi geçirip tüm kulvarlarda on beş gol atan Meksikalı biraz Kvara'nın gölgesinde kaldı desek yanlış olmaz. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda yüz altmış beş milyon gelirle Serie A'nın en iyi altıncı takımı oldukları düşünüldüğünde bu sezon yaptıkları hakikaten akıllara durgunluk veriyor. Kuzey'in zenginleri Juventus, Inter ve Milan makası daraltmak için kesenin ağzını sonuna kadar açacağa benziyor. Bu sezon inanılmaz bir form yakalayan Victor James Osimhen çizmede tüm dengeleri bozmuş görünüyor. Milano'nun fiyakalı takımları Güney'in temsilcisinin yaptıklarını gıptayla izlerken Nijeryalı gol makinesi durdurak bilmiyor. Neredeyse hiçbir maçı boş geçmeyen Afrikalı santrafor idolü Didier Drogba gibi kıtayı fethedeceğe benziyor. bin dokuz yüz doksan sekizin sonunda dünyaya merhaba diyen Osimhen doğduğu Lagos'ta futbola başlamıştı. Gittiği akademinin ismi Ultimate Strikers'tı. iki bin on beşteki on yedi yaş altı Dünya Kupası'nda Mali'yi yenen Nijerya zafere ulaşırken on defa fileleri sarsan bizimkisi gol kralı olmuştu.
Avrupa'ya yakın zamanda ayak basması kesindi. Sadece ona ilk kimin güveneceği belli değildi. Wolfsburg tarafından iki bin on yedide alınan delikanlı pek toydu. Bundesliga'da oynadığı on dört maçta siftahı yoktu. Ertesi yaz Belçika'da farklı takımlarda idmanlara çıkan forvet göze giremiyordu. Sıtma geçirmiş, bir türlü gücünü toparlayamamıştı. Alman ekibinin ıskartaya çıkardığı Nijeryalı yirmi iki Ağustos'ta ancak kulüp bulabilmişti. Onu kiralayan Charleroi turnayı gözünden vuracaktı. Zebralarda geçirdiği sezonda otuz altı maçta yirmi defa ağları sarsan Osimhen kendisini bulmuştu. Belçika kulübü opsiyonu kullanıp forvetin bonservisine üç buçuk milyon avro saydığında birçokları bir sonraki adresini merak ediyordu. Bir ay geçmeden cevap bulunmuştu. Lille yaklaşık yirmi milyon avro verip Osimhen'i renklerine bağlamıştı. Charleroi bir sezon oynattığı takımın en golcüsünden on yedi milyon avro kazanmıştı. Fransa'ya ayak basar basmaz Nijeryalı fırtına gibi esiyordu. Eylül ayında Lig birin en iyi oyuncusu seçilen forvet, Şampiyonlar Ligi'nde de Chelsea ağlarını sarsmıştı. Lille o sezon ligi dördüncü sırada tamamlarken Osimhen takımın en skorer ismiydi. on üçü Lig birde olmak üzere toplam on sekiz gole imza atan oyuncu otuz bir Temmuz iki bin yirmide manşetleri süslüyordu. Yeni yuvası Napoli'ydi. Lille'de de bir sezon geçiren Osi, Fransız ekibine de çuvalla para kazandırmıştı. Fransızlar da futbolun gerçeklerine Fransız kalmamış, aldıklarının birkaç katına satmışlardı. Napoli'nin onun için ne kadar ödediği tartışıla dursun, Lille'in başkanı Olivier Letang bu rakamı altmış sekiz milyon avro olarak açıklamıştı. Bu Napoli tarihinin en pahalı transferiydi. Öte yandan Fransız ekibi Osimhen'den doğan boşluğu Burak Yılmaz'la dolduracak. Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in de sahne aldığı takım ertesi sene ligde şampiyon olacaktı. Napoli'de golleri sıralamaya başlayan Osimhen iki bin yirmi birin sonunda oynanan Inter maçında korkutmuştu. Kafasına aldığı darbeden sonra ameliyat olmuş, çenesine on sekiz vida konmuştu. Sahalara maskeyle dönen forvet en iyi bildiği işi yapmaya devam ediyordu. Bu sezon şimdilik ligde yirmi iki karşılaşmada on dokuz defa ağları havalandıran santrafor ligde üst üste sekiz maç gol atma başarısı gösterdi. Napoli şampiyonluğa koşarken Nijeryalı'nın bir sonraki durağı papatya falı baktırıyor. Sanki tarihin en pahalı transferlerinden biri yakında gerçekleşeceğe benziyor. Gürcistan'dan çıkan nadide futbol elması Kvicha Kvaratskhelia ismini kısa sürede milyonlara ezberletmişe benziyor. Başta spikerlere kabus gördüren adını artık hepimiz biliyoruz. Kimilerinin Gürcü Messi dediği kanat oyuncusu Kvaradona lakabıyla da biliniyor.
My name, I can write to English.
You can call me Kvara, but my name is Khvicha Kvaratskhelia.
Napoli'de döktüren bir gencin lakabında Maradona'dan esinlenilmesine kimse şaşırmıyor. iki bin birde doğan Kvara, Dinamo Tiflis altyapısında futbolla tanışmıştı. on yedi yaş altı milli takımında yirmi bir maçta on beş defa fileleri sarsan oyuncu, Dinamo Tiflis'te sadece dört maç oynadıktan sonra iki bin on sekizde ligin yenisi Rustavi'nin yolunu tutuyordu. Guardian tarafından dünyanın en iyi altmış genç futbolcusu arasında gösterilen yıldız adayının bir sonraki durağı merak ediliyordu. Lokomotiv Moskova tarafından kiralanan delikanlı, Şubat iki bin on dokuzda ikametini Rusya'nın başkentine aldırmıştı. Teknik direktör Yuri Semin ne kadar istese de kulüp oyuncunun bonservisini almamıştı. iki bin on dokuz yazında tapusuna yaklaşık dokuz yüz bin avro ödeyen Rubin Kazan düşeş atmıştı. İlk golünü eski takımın Lokomotif'e atan Kvara'nın değeri günden güne artıyordu. Birçoklarına göre Rus Ligi'nin en iyi oyuncusuydu. iki bin yirmi birde L'Equipe tarafından bu yüzyılda doğan en iyi elli futbolcudan biri olarak gösterilen gencin kaderi Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi üzerine değişiyordu. FIFA, Rusya'da oynayan yabancı futbolcuların başka ülkelere gitmesine olanak tanıyınca Kvara ülkesine dönmüştü. Dinamo Batum formasıyla on bir maçta sekiz gol atıp iki de asist yapan kanat oyuncusu bu sezonun başında da Napoli'ye transfer olmuştu. İtalyan kulübünün onun bonservisine yaklaşık on iki milyon avro verdiği iddia ediliyor. Tabii kaşıkçı elmasının yaptıkları düşünülünce bu para onun için devede kulak kalıyor. Çizmede ilk Verona karşısında sahne alan Kvaradona bir gol bir asistle oynamıştı. Monza ağlarını iki defa sarsan kanat oyuncusu Serie A'da Ağustos ayının en iyi futbolcusu seçilmişti. İlk Şampiyonlar Ligi golünü de Ajax'a atan Yıldız her hafta gözümüzün önünde daha da büyüyordu. Gürcistan milli takımının formasını bugüne dek on dokuz defa terleten Yıldız on defa fileleri havalandırdı. Sizin için baktım, ülke tarihinin en skoreri Şota'ymış. Hani bir zamanlar ikizi Arçil'le Trabzonspor'da döktüren forvet var ya, işte o. Kvara onun yirmi altı gollük rekorunu kesin kıracak da Gürcistan'ı nereye kadar taşır onu kestirmek zor. Kim bilir belki de o da ileride Dünya Kupası'nda oynamayan en iyi futbolculardan biri olarak anılır. Bakalım bir gün çocukluğundan beri tuttuğu Real Madrid'de oynayıp onlarla hayalindeki gibi Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? İspanyol devini bilmem de yakın bir tarihte astronomik bir bedelle olağan şüphelilerden birine gitmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Bu topraklarda tek sezon döktüren bir kayaydı Kim Min-jae. Güney Koreli Savunma Bakanıydı. Adeta tek başına savunmaya bakandı. Temaslı oyunu seven, sert ve hızlı bir stoper olarak Fenerbahçe taraftarını büyülemişti. Yalan yok, diğer büyüklere gönül verenlere de iç çektirendi, keşke bizde oynasa dedirtendi. Napoli savunmasının bel kemiği bugün dünyanın en iyi stoperlerinden biri. Bu sezon şimdilik otuz iki maçta görev yapan Kim'i şampiyonluktan sonra başka bir ülkede izleyeceğiz sanki. bin dokuz yüz doksan altıda sporcu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gözlerini açtı canavar. Ülkesindeki sistem gereği futbolla ilkokulda tanışıyordu. Güney Koreli birçok sporcu gibi o da okullarda altyapı eğitimi alıyordu. on altısında geldiği Suwon Teknik Lisesi daha önce Manchester United'dan tanıdığımız Energizer tavşanı Park Ji-sung'un da mezun olduğu yerdi. Yonsei Üniversitesi'ne giden Kim kısa süre sonra okulu bırakıp profesyonel oluyordu. Güney Koreli yetenekli sporcuların geçtiği yol buydu. Ya okuyacaklar ya okulu bırakıp profesyonelliğe erken adım atacaklardı. Yarı profesyonel Gyeongju dev stoperin ilk durağıydı. Oradan Hyundai'nin takımı Jeonbuk'a giden Kim Min-jae iki bin on yedide kalp kapakçığından ameliyat masasındaydı. Eğer o operasyon olmasa hiç adını duymayacaktık. Kore'de yılın genç oyuncusu seçilen Savunma Bakanı iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda oynayacak derken yaşadığı sakatlık turnuvayı ekrandan izlemesine neden olmuştu. Ertesi yıl Çin'e adım atan stoper başkent ekibi Guoan'a transfer olmuştu. Aynı yıl takımını ligde ikinciliğe taşıyan oyuncunun ünü kıtaları aşıyor, Avrupalı takımların radarına giriyordu. üç yıl Çin'de görev yapan Vitor Pereira iki bin yirmi birde yeniden Fenerbahçe'nin başındaydı. Portekizli hoca üç milyon avroya Koreli stoperi aldığında ona başta şüpheyle yaklaşanlar üç vakte kadar ona aşık olacaktı. Trabzon deplasmanında gördüğü kırmızı kart uzun süre tartışılacak, Türkiye'deki tek golünü Konyaspor'a atacaktı. Koulibaly'nin Chelsea'ye transferinden sonra stoper peşine düşen Napoli aradığını İstanbul'da buluyor. Canavar on sekiz milyon avro karşılığında İtalya'ya gidiyordu. Sarı lacivertli taraftarın ağzındaki tat buruktu. Koreli Savunma Bakanı artık yoktu. Tarihin en iyi Napoli'si önüne geleni silindir gibi ezip geçiyor. Kontraya harika çıkıyor, pasla da sizi dağıtıyorlar. Osimhen gibi bir canavara atılan her uzun topta tehlike yaratıyor. Kvara'nın oyun görüşü onu birçok yıldız kanat oyuncusundan ayırıyor. Spalletti'nin elinde rakiplerinin her türlü açığından faydalanan bir makine var. Liverpool'u Şampiyonlar Ligi'nde parçaladıkları günden beri durdurak bilmeyen takım Avrupa'nın en tehlikeli ekiplerinden biri durumunda. Devler Arenası'nda onlarla eşleşene kolay gelsin.
Osimhen, Osimhen!